Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra bugün sizlerle beraber Roblox'ta Legend of Speed oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir oyun arkadaşlar. Çok sevdiğim bir oyun. Bayağıdır oynuyorum zaten, 187K hızım var. Arkadaşlar zaten bu oyun Roblox'un en favori oyunlarından biri. Bu arada şuradaki hemen 50 gems alalım şuradan. Bugün kutu açacağız, yarışlara katılacağız. Bu arada yanında da Yiğit var arkadaşlar. Onun kanalını da biliyorsunuzdur.
Biliyorsunuz.
Yiğit Pro. Ona da gidebilirsiniz. Arkadaşlar, buradan Snow City'ye gidebiliyorsunuz.
Yiğit Pro değil, Pro Yiğit.
Pro Yiğit aynen. Buradan Snow City'ye gitmemiz gerekiyor 25'lik portaldan ama şöyle. Buradan geliyoruz. Ama 25 level olmanız gerekiyor. Ben 50 levelim max. Buradan atlayacağız. Tabii siz güçlüyseniz biraz parkurlar yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi atladık. Ama öldük. Çok hızlı olduğumuz için. Gelemedik oraya. Hop bir daha atlayalım. Kafamı yukarıya vurduğunda yavaşlıyoruz. Hop. Heh. Buradan Snow City'ye gidiyoruz. Yani karlı şehire. Buradan arkadaşlar 850'lik var. Burada ben 850'likten kasıyorum arkadaşlar genellikle. Zaten çok da hızlıyım. Bayağı yukarıya atlıyorum.
Sen karlı bölgede misin?
Evet. Snow City'yim.
Ben de oraya geliyorum ki.
Hop şuradan atladım. Bu arada yarışmalar oluyor. Ben ona katılacağım birazdan Yiğit'le beraber.
Ben de.
Şuradan bir atlayalım. Bir türlü alamadık ama. Baksana, gördüğünüz gibi uzaya gidiyoruz. Kardeş neden alamıyorsun? O kadar hızlıyız ki uzaya gidiyoruz. Hop.
Yes.
Yes diyorum arkadaşlar. Just
Evet arkadaşlar, zıplayan benim.
Bu arada bu yeni harita mı?
Hayır.
Ha yok yok, eski. Arkadaşlar Yiğit yanımda gördüğünüz gibi.
Yanındayım. Çünkü benim bir şeyim var. Uçan.
Bu arada Yiğit beni hep geçiyor ama ben ondan daha hızlıyım.
Aynen. Nasıl bir şey bu?
Ben şu anda uçuyorum yalnız. Bak gördüğünüz gibi ikinci oldu.
İkinciliği.
Ben aslında Yiğit'ten 10 kat daha hızlıyım.
Hatta 10 kat bile değil, daha fazla.
Yiğit sen kaç kalsın?
68K.
O 68K arkadaşlar. Ben 189K'yım. Anlamadığım bir şey var yani. Petleri falan da çok güçlü değil.
Fark nedir arkadaşlar?
Anlamıyorum. Ben çok hızlıyım diye yavaşlıyor mu? Yanlışlıkla bu aralar Robert mi yaptım anlamadım.
Evet arkadaşlar, demişsiniz hani daha yeni şöyle kar yağdı, ne ara kar yağdı demişsinizdir. Biz 25 levellik portala girdik, oradan karlı bölgeye girdik.
Ben anlattım zaten onu. Hemen şuradan 850 850 steps alalım. Aslında steps değil de speed olması gerekiyordu o hız. Ama steps koymuşlar.
Neredesin abi?
Ben 850'nin oradayım.
850. Ben de geldim.
850 speed.
Uçuyorum.
Birazcık da bana bırak ya.
Sen git 600 diyorum, 600 diyor. Başka şey var mı burada halka?
Bilmem.
Şöyle bakayım bir. Yokmuş.
Ye.
Hiç sen buna girmeseydin ya.
<laughs> Ama en sevdiğim arkadaş.
Benim en sevmediğim.
Girmeseydim olmazdı valla. Evet arkadaşlar.
Hop ben şöyle Yiğit'in yanına gideyim. Çünkü taktiksel yapacağım. O bize bir tane adam uçtu. Aa, bir tane adam önceden başladı.
Bir kez sen de öyle başlamışsın. Bir kere ben de öyle oldu acaba. Sıralamaya giremedim.
Ben de giremedim.
Ben de. Evet arkadaşlar, ben yine bölgeme gidiyorum. Aa, bu gidiyor. Abi hadi gel ya, yine aynı bölgemize gidelim.
Ben buradayım.
Ben gidiyorum.
Oyunda çok iyi adamlar olduğu için arkadaşlar. Yani biz geçemiyoruz. Akşam saatlerinde falan oynayınca çok iyi adamlar olmuyor. Bugünlere kaç saattir bakıyorum, alasım gelmiyor. Alayım bari. Oh.
Evet arkadaşlar, bu arada ben abimden önce bu oyuna başlamıştım. Abim hep halkalardan geçti. Sonra beni geçti.
Arkadaşlar bu arada 200K olacağız. O zaman bence Yiğit'i geçeriz. Yanlışlıkla bir ara Rebirth mu yaptık ya?
Evet arkadaşlar, evde kaldım.
Büyük ihtimal ben yanlışlıkla bir aralar Rebirth yaptım. Onun için yavaşladım. Yiğit beni geçiyor.
Hayır ya, ben normalim. Ben koşuyorum. Zıplama yerlerinde birazcık iyi zıplıyorum.
Şöyle şuradan geçeyim. Ben yüksek 195K oldum bu arada. Hemen şuradan bir kere daha atayım.
Ben
Arkadaşlar istiyorsanız ben burada videoyu durdurayım. 200K olduktan sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 201K olduk. Bu arada yarışmaya tekrardan katıldık da bu arada oyun neden? Bu arada arkadaşlar Yiğit yanlışlıkla Rebirth yaptı da bu oyun neden bu kadar kasıyor? Ben de Rebirth yapacağım birazdan.
yap o zaman.
Bence arkadaşlar Rebirth yapmanın
Git çocuğu yap.
zamanı geldi.
Yap. Ben yaptım.
De oyun çok kasıyor.
Çok uçuyor lan.
Ben şuradan ölmek istiyorum. Oyun çok kasıyor.
300 veriyor 150'den geçince.
Hı.
Hello. 300 300 kasıyorum.
Evet arkadaşlar Rebirth yapıyoruz. Yaptım. Evet şu anda Rebirth yaptım. 8000 elmasım oldu. Ama çok yavaş.
Benim de 8000.
Arkadaşlar şimdi gidip bir sürü kutu açacağız. 300'lüklerden açacağım.
Ha, ben ilk baştan 600 açalım, sonra 300'lük açalım.
Tamam.
İlk baştan 600 açalım. Gel.
Geliyor, geliyorum da çok yavaş.
İzle. Ben birazcık hızlanmaya başladım. Bum. Mor geldi, satalım, çok iyi.
Mor geldiyse ne satıyorsun oğlum? Epic.
Epic var.
Var mı?
Pembe gelmiş. Epic var.
O kadar yavaşım ki arkadaşlar oraya gidemiyorum.
Arkamdan çıkan şey. Bende bu şey var.
52 space.
Hızlanmaya başladım abi.
Ben 25 level olunca hemen Snow City'ye gideceğim.
No.
No zaten çok yavaş.
Ben birazcık hızlandım. Bu ben 300. Açtım. Evet, 250 geldi, çok iyi.
Arkadaşlar ben full 600'lükten açtım.
Ben hep 300'lükten açacağım şimdi. Yine 250 geldi, çok iyi.
Aa, 1 kaymış. 1K'lıktan açayım mı ki?
Aç, belki iyi bir şey gelir. Kart.
Açtım. Bam. Oo, elektrik. Çok iyi. Bir daha açacağım. Hep 7K'lık, 1000K'lıktan açacağım. Hop.
Pet değil.
Hop. Hop. Oo, dog. Ama basit ya, çirkin. Ben satarım onu.
Evet.
Şimdi bang bang bang.
Bunlar
Yine dog. Tamam, bunları birleştireceğim, satmayacağım.
4 tane var, 5 tane de zaten.
Bang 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 boom.
5 tane işte ya.
Epic ya, bunları da birleştireceğim.
Dur, ben de geliyorum bir tane açmaya.
Tekrar açıyorum. Bang bang boom. Ne çıktı? Yine mor elektrik.
Osman Jack çıktı.
Ne?
Osman Jack. Pets. Bak göstereceğim sana Pets'i.
Ve bu sefer turuncu storm.
Abi ben bunu...
Gel yanıma göster. Gel yanıma. Benim yanıma gel.
Abi bak.
Ya Yiğit yanıma gel. Ben nereden göreyim, gel.
Bak.
Ya ha, gel gel bir yanıma göreyim.
Bak. Mavi uçan. Mavi uçan.
Ya abim gel bir yanıma. Heh, Orange Lightning ve paramız bitti. Petlere bakalım arkadaşlar. Petlerden 3 tane Slayer Donk var.
Abi bu çıktı. Bu çıktı.
Trace'ler doldu.
Pets'te. Bu çıktı.
O bende de var.
Var mı? Ben
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu.
Petsler satılmıyor mu ya? Keşke satılsa.
Sell diyelim buna. 60 yaz ya. Gördüğünüz gibi bunlar çıktı. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Kısa bir video oldu ama olsun. Hatta isterseniz bir elde Brawl Stars oynayalım. Değil mi Yiğit? Hadi.
Ben gelmeyeceğim.
Hadi ya.
Bir level.
Tamam, bir elde Brawl Stars oynayalım. Çıktık.
Peki arkadaşlar, tamam. Biz Brawl Stars'a gidip geliyoruz.
Aynen arkadaşlar.
İkimiz de şimdi.
Evet arkadaşlar, Yiğit gitti. Bu arada arkadaşlar 10.095 kupayım düştüm. Aslında 11.000 oldum. Kutudan da mega kutuyu açtım. Videoda açamadım. Özür dilerim. Açtım ve içinden Nita'nın aksesuarı çıktı. Onu deneyelim isterseniz. Hemen deneyelim. <gasps> Çift girdim. Ama olsun. İnşallah yanıma iyi bir arkadaş gelir. Ki kupa kaybetmeyiz tekrardan. Tekrardan kupa kaybedersek yani kasmak zor olur. O Daryl hatta maskot. Güzelmiş. O yardım et ya Daryl ya. Hemen aç gözlülüğe koşma. Duvar arkasından dikkat et. Bu arada nedense bu aralar Brawl Stars çok kasıyor. Bam. Onu silmem gerekiyor sanırım. Bizimki çok kötü bir oyuncuymuş. <laughs> Gitti öldü. Bu arada çırık tuttu. Hop şuradan bir tane daha vurdum ama adam yok. Çalıları kontrol etmen gerekiyor. Her an bir yerden adam çıkabilir. Bence şurada adam var. Sağda. Yokmuş. Burada o da yokmuş. Aha altılık. Ya gidiyor hala altılık Zeki'ye saldırıyor yakın. Bir de yakın mesafesini yani. Direkt ölürsün. Allah altta bir var. Abi ya benim takım arkadaşım yüzünden eksi yiyeceğiz. Ben şey yapmaya çalışıyorum. İdare etmeye çalışıyorum da olmuyor. Allah Allah Allah, bak mesela ben şu anda hayatımı kurtardım bir kere. O öldüm. Kaç kaç ultini at kaç ya. Ya oh tamam çok iyisin. Tamam iyi gidiyorsun. Sanırım daha yeni oyundan çıkmış. Kardeş eksi. Heh, tamam. Tamam kaç şimdi oradan. Çok iyisin. Onu. Arada bırakma modun. Sonra da ayıyı da attık ama eksi yedik. Tamam ben tek kasıp geleceğim. Arkadaşlar hemen tek girelim. Şöyle bu arada Nona'da canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Ona da gelebilirsin Nona Live'da. İsmim orada Son Futbol. Hemen bu arada şuradan hangi karakterle oynayabiliriz bu arada? Bir Mortis'le oynamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu son maç. Bunda birinci olmam gerek. Tamam orada o adam var. Ben şurada Allah burada da Frank'i kesebilirim ama taktikle. Hani Frank kesme taktiği oluyor ya Mortis'lerde. Bu benim be. Kardeşler bunu ellemeyin bak. Bu benim kutum. El Primo aç gözlülük yapma. Tamam ben şimdi hedefim Frank'i kesmek. Bunu da taktikle. El Primo bana saldırmak istiyor. Ama bunun ultisi var. Ultiyi yeriz. O sıkıntı olur. Ultiyi büyük ihtimal şey açacak. Yok kardeş senden olmaz.
Ben mal mıyım ya? Hayır. Biliyorum, satacağım beni. Bana taktı ya. Abi bu ne, herkes burada takım olmak istiyor. O nasıl bir malım? O kardeş takım olmalı. Hadi lan gel sen de oraya. Sen beni satmazsın, sen Dynamike'sın. Hah, Frank. Baştan beri istediğim oyuncu. Gel yanıma. Yaklaşıyorum. Şöyle bir arkadan, bir önden. Kaç. <laughs> Olmadı taktik. Taktik olmadı, kaç. Çek çek. Abi çekmesin diye elimden ne geliyorsa yapıyorum. Helal lan Nita. Fırsatçılık yapayım. Beni çekecek zaten. Abi ya Nita ya ne yaptın ya? Üçüncü oldum. Artı 6 aldım. Güzel. 11 bine çıktık mı tekrardan ona bakmak istiyorum. Çıkamadık. Bir el daha atacağım. Kutu açalım hemen. Bir şey çıkmadı. Şuradan Bibi ile oynamak istiyorum ya. Bir Bibi ile. Canım istedi. Aynı zamanda yükseltelim de. O bir kere daha mı? O iyiymiş. 5 seviye bir Bibi ile bence güzelce bir oyun oynanır. Bu arada biraz zor burun nedense. Shelly. Şunu kırdık. Yukarıya kim vuruyor ona? Saldırabilir miyiz? Piper'mış. Tamam. Saldıramayız ama seni çalabiliriz. Şöyle bir zikzak. Ay, zikzak gerek. Oo. Oo. En sevdiğim. O 8 enerjiyle başlamamız çok iyi oldu. Jim bırak peşimi bak.
Mortis şurada. Tamam ya. Şu zaten vuruşu karşılamam gerekiyor. Öbür türlü öldüremem. O Sprout. Sprout'a bence ya abi cumbirak peşime ya. Sprout. Gel gel bir sana vurayım da uç. Kaç böyle. O Sprout var bu arada. 6 enerji tehlikeli. Hep de nasıl? Hem de nasıl? Hem de nasıl? Git bilen. Saldırmaya geliyor. Abi. Dördüncü olduk. Olsun ya. Cibiyle. Artı 5 de buradan aldık. Ve eski kupamız kaçmış ona gelelim. Tamam, bir kere de birinci olmak istiyorum. Hangi karakterle birinci olabilirim? Tara'yla. Tara yeni çıkmıştı. Büyük ihtimal videosunu yapmamıştım Tara'nın. Tara'yla birinci olabiliriz bence. Ama Tara çok kötü bir karakter yani. Tara yerine B çıkmasını isterdim yani gizemli yerine destansı. B çünkü en sevdiğim karakterlerden biri zaten tabletten Yiğit'in hesabından bazen oynuyorum. 634 kupaya kadar çıkarttım. Ama düşürdüm de 616 kupamı ne? Yani kastım çok iyi bir karakter. Çok iyi bir karakter B. Ben de olsa yani Türkiye sıralamasına kasarım. Onu canlı yayından ona da kasarım. Videosunu size çekerim. Teşekkürler Mr. P. Bu arada bunun mermilerinin ve ultisinin dolması bir ölüm. Yıldız gücü yokmuş. Vardır ama belki öbürüsüdür. Hep şuradan iki tane kontrol ettik. Aga be. -1. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Hemen alt taraf arkadaşlar hemen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Tam da 11.000 kupadayız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok değişik bir video oldu. Yarı Roblox yarı Brawl Stars ama olsun. Hepinize bay bay diyorum arkadaşlar. Hepinize bay.